Elbette ki. Ya şimdi ekonomiden siz bizden daha iyi anlıyorsunuz.
Estağfurullah.
Yok, öyle konuşmak lazım.
Estağfurullah. Ekonomiden hiç, hiçbirimiz anlamıyoruz. Zaten darmadağın <laughs> olmuş durumdayız yani.
Estağfurullah. Şu şeyi de diyoruz, çocukken hep söylerdim ben. Ya bu parayı basan yerler bir değil de üç var diye çalışsa ya da kapasite artırılsa, işte kalıplar dört göz değil de on gözlü olsa filan farklı şeyler düşünürdüm.
Ne biçim olur değil mi?
Ama tabii çocukken. Sonrasında bunun böyle olmadığını fark ediyorsun. Yani paranın bir karşılığı var. Yani parayı bastığınız zaman e, cahil ekonomi e, düşüncemizle birlikte parayı bastığınız zaman karşılığında ciddi manada bir şeyi iyi yönetebilmeniz lazım. Yani karşılıksız parayı öyle patır patır basamıyorsunuz. Dolayısıyla e, bugün bakıyoruz. Benim baktığım tabii büyük esnaflar, A V M'ler, büyük şirketler, holdingler, kişiler filan. Ama daha çok küçük esnaftan, küçük esnaftan büyüğe doğru gittiğimiz zaman aslında sıkıntının e, en büyüğünü küçük esnafta görüyorsunuz.
Evet.
Ters bir orantı var şu an. Doğru bir ifade mi bilmiyorum ama küçük esnafın büyük derdi var. Büyük esnafın tabii ki büyük derdi vardır ama istisnalar haricinde küçük esnaflar zaten nefes alıp veriyordu. Şimdi hakikaten nefes alıp vermekte de güçlük çekiyorlar.
O sorun o yani. Gerçekten nefes almaları öyle.
Net, net bir şekilde. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti Devleti Mart ayında yirmi beş bin T L dağıttı düşük faizle. Tabii onların ödemeleri de geldi. Geçmiş programlarda söyledik. Yani dedik ki ödemeler noktasında bir destek sağlanabilir mi demiştik. Sonrasında tekrar sizin de dediğiniz gibi oyun salonları, internet kafeler e, ve bunlara bağlı olarak yüz otuz tane mes-, yüz otuz üç galiba meslek kolu kapandı. Kapalı şu an.
Evet.
E, bin T L falan kira desteği yapılıyor vesaire ama e, bunlar çok çok fazla etki ediyor mu dersiniz, etmiyor. Mesela bir örnek, bugün meslek kollarından birkaç oda başkanı da görüştüm. Onlardan bir tanesi Ali Sefa Şen Bey. Burada da konuk etmiştik çok. E, gerçekten e, anlaşılabilir e, net ifadelerle hem üyelerinin hem de genel esnafın derdini anlatabilecek e, tipte ve kapasitede, beşeri sermayesi yüksek birisi.
Esnaf öldü diyor, gelir gideri karşılamıyor diyor.
Evet, bugün de hatta şey vardı değil mi? Çok ciddi gazete, bizim kendi köşe gazetemizde de vardı haberi.
Evet, evet, evet.
Bugün diyor bir tane esnaf geldi. Geçen sene diyor o esnaf yeni başlamıştı. Dükkanımı kapatıyorum demiş. Neden diye sordum diyor. beş T L ciro yapıyorum. Bakın beş T L. elli değil, beş yüz değil, beş bin değil.
Zarar demektir bu. Tabii.
beş T L ciro yapıyorum. E bunun stopajı var, kirası var, vergisi var, algısı var, bağkuru var, her türlü şey var. E ben demiş neyle geçineceğim? Çoluğuma çocuğuma ekmek götüreceğim. E, şu ana kadar zaten kıyıda köşede bir borcum yoktu. Şey, bir param yoktu. Şimdi de bir de borçlandım. Bu borçları nasıl ödeyeceğim bilmiyorum. Sadece kapatıyorum çünkü daha da git, geri gitmek istemiyorum.
Allah yardımcısı olsun.
Bakın bugün duyduğum, yani yirmi Ocak itibariyle duyduğum şey. Şimdi stopaj vergisi kiracılardan yüzde yirmiden yüzde ona indi. Tamam, yeter midir? E, yapıldı, Allah razı olsun yapan insanlardan. Ha bana göre esnaftan böyle bir, daha doğrusu kiracıdan böyle bir stopaj vergisinin alınması da bana çok garip gelir baştan bu yana. Ha bunlar alınmayabilir. Hani hızlı hızlı e, gitmek gerekirse e, yabancı sermaye sokakta diyoruz. Yabancı sermaye nerede? Büyük A V M'lerle girdi, büyük holdinglerle girdi, Türkiye'ye organize sanayilerle girdi.
E şimdi durup dururken bu insan yabancı sermaye sokakta niye diyor diye sorarsanız üç harfli marketlerden tutun da artık o marketler küçük A V M. Yani sadece o marketlerde bir zeytinyağı, atıyorum tereyağı, bakkali bir şey satmıyorsun. Her şey var. Kapıdan girdiniz yani e, bir şey giydiniz, pantolonu, ceketi, gömleği, yiyecek, içecek her şeyi alıp çıkabilirsiniz. Benim bahsettiğim, herkesin de bildiği, işte reklam yaptı on binin üzerine geçtik diyen marketler. Tabii ki insanlar oradan alışveriş yapsın yapmasın demiyorum. Ama bugün ilçelere, bugün hatta köylere kadar gitmiş durumdalar. Bu nasıl modellenebilir, nasıl yapılabilir? Mesela sokak kanunları, metrekare sınırlamaları bunlar hep konuşuldu ama yapılmadı, yapılmalı. İnsanların mesela en küçük marketler kadar küçük olmalı, büyük olmamalı. Yüzlerce metrekare büyük var. A V M içeri bir giriyorsunuz, ne bileyim bir tek çay almaya giriyorsunuz. Cümbür cemaat alıp çıkıyorsunuz arkadaşlar imkanlarınız ölçüsünde. Bir, bir tahmini bir şey. Ve bunu maalesef ilçelerde, özellikle ilçelerde bunu hizmet diye belediye başkanları hizmet diye onu götürenler, kiraya veren insan seviniyor ya. Ya o marketlere kiraya veriyor. Kendi marketlerinin en az dört beş tanesi kurşun sıkıyor, farkında değil. Ve bunu hizmetmiş gibi lanse ediyoruz. Bakın küçük esnafı Avrupa nasıl korumuş? Modellemeleri var. Modellemeleri nedir biliyor musun? Hafta sonu sokağa çıkma yasağını herkes uyguluyor. Bir tek biz uygulamıyoruz. Hani Almanya'nın birkaç yerinde maske takma vesaire zorunlu olmayabilir. Tamam, takmayabilir insanlar. Takmaz. Cezasını yer, katlanır. O ayrı bir konu. Ama ve lakin hafta sonu ne yapıyor? Mahallendeki bakkal açık bırakıyor sadece. İhtiyacını karşılayabilecek şekilde hemen mahallenin köşe başındaki bakkalı, köşe başındaki sebzecini açık bırakıyor. Bunu bu şekilde çözmüş. Bu, bu şekilde çözülebilir. Çözülebilirdi çünkü bu memlekette Eskişehir'de yirmi bin esnaftan bahsediyoruz. Türkiye'de bir milyon dokuz yüz bin küçük esnaf var. Ailesiyle etki alanına baktığınız zaman on milyonun üzerinde kişi demek. Ve bu insanlar gerçekten nefes alıp veriyordu sadece. Şimdi bunu da geçtiğimizde insanlar evrildi. E-ticarete evrildi. E-ticaret, siz patronsunuz. Bana bir malzeme sattınız. Ben sizden yüz koli alabildim. X bir malzeme yüz koli alabildim. Kerem Bey de alıcı. Şimdi öyle bir hale geldik ki siz zaten bana satıyorsunuz, aynı zamanda e-ticaret yapıyorsunuz. Ben evrilmek istedim. Aldığım kıyafeti e-ticarette size satmak istedim.
Evet.
Ben on liraya aldım. yüzde yirmi karla on iki liraya satacağım size. Vergisi, algısı bilmem nesi. E siz on liraya zaten satıyorsunuz Kerem Bey'e. Şimdi bu şekilde de bir şans yok. Oradan da immünize biniyorsunuz.
Tabii. Tabii.
Hani e-ticarette evrilen insanlar diyorsunuz ya. Bu küçük esnaf için de maalesef e, geçerli değil. Ha şimdi e, belediyelerden bahsettik. Evet, kendi ukdesinde belediyelere teşekkür ediyorum. Yerel belediyeler bildiğim kadarıyla gıda yardım falan da yaptı.
Bir şeyler yapıyorlar.
Gerçekten Allah onlardan razı olsun. Yani bütün belediyeler, Eskişehir nezdinde bütün yapan iller ve ilçelerdeki belediyelere söylüyorum. İlçe belediyelerine de.
Ama eleştirdiğimiz Eskişehirspor'un kapısına bir kasa marulla gitmiş gibi bir intiba bırakmasını da istemem. E, yani esnafı bu duruma düşürülmesini de istemem. Yani yapılan şeylerin de çok fazla göze sokulmasını da istemem. Mutlaka olması gerekir. Esnaf çünkü bu memleketin, bu Türk milletinin mayası. Ya ciddi mayası. Çünkü esnaf kültürü var, ahilik kültürü var, dayanışma kültürü var. Bizim bir arada kalmamız lazım. Şimdi insanlar Kerem Bey, Şener Bey, Hakan Bey, Ahmet Bey, Allah aşkına insanlar bir düşünsün. Geçen Mart'tan bu yana maaşının yarısını, dörtte birini aldığını, alamadığını, alamayacağını düşünsün. Borca girdiğini düşünsün. Şu an esnafların birçoğu bu halde. Bu şekilde bir empati yaparak, hemhal olarak o insanları anlayabiliriz. Devlet e, aldığı vergiler Allah razı olsun, okul kanti, kantinleri, kırtasiyeler, eğitim tarafı bunlar bambaşka şeye evrildi. Kırtasiyeler ayakta kalmak için oyuncak sektörüne dönmeye başladılar. Yol kenarlarında, ana cadde, okulların karşısındaki kırtasiyelerin tamamı kapanmış durumda. Kime ne satacaksınız?
Hiçbir şey satamıyor çocuk.
Ya satamazsınız. Sen sadece bir şey var ama ve lakin şöyle baktığınızda e, esnafı derinden yaraladığı belli. Yani bu çok net. Bağkur, S S K primleri, S G K primleri, devletin yapmış olduğu destek. Evet, Allah razı olsun. Belediyelerden, devletten, devletimizden Allah razı olsun. Yeterli mi? Değil. İyi özümsemek lazım. Ayakta kalmamız lazım. Biz insanları veya işte sokağa çıkmayalım diyoruz. Neredeyse haftanın yarısını kullanamıyoruz. Ee, üretim noktasında bazı istisnalar haricinde net bir şekilde sokağa çıkamıyorsunuz. Çıkamadığınız zaman evinde kapalı insanlara bin T L verip geçin diyemezsiniz. O zaman asgari ücretin iki bin sekiz yüz lira olduğu yerde çok yüksek demeniz lazım.
Evet.
Yani asgari ücret iki bin sekiz yüze biz çok az diyorsak esnafa verilen kredinin çok ama çok az olduğunu e, belirtmemiz lazım. Her ne olursa olsun bizim esnafa e, destek olmamız, aile kültürünü yaşatmamız, şunu da noktalıyorum. İnsanlardaki şu duygunun ne kadar önemli olduğunu gördük. Bugün Almanya aynı şartlarda olsun ayakta kalamazdı. Bizim şartlarımızda olsun. Bugün İtalya'da kalamazdı. Biz niye ayakta kalıyoruz? Benim düşüncem şu. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde hem inancı gereği, elhamdülillah Müslümanlık gereği hem de Türklük kültürümüz gereği bizde aile yapıları çok sağlam.
Tabii.
Ve aile yapıları çok sağlam, arkadaşlık yapıları çok sağlam, dostluk yapıları çok sağlam. Her ne olursa olsun neyi eleştirirsek eleştirelim. Bugün düşenin elinden tutmaya çalışıyoruz en azından. Aile yapılarında kardeşimizin bir sorunu varsa el atmaya çalışıyoruz. Bir esnafın sorunu varsa el atmaya çalışıyoruz. Ama kredibilitesi yüksek olana zaten bankalar destek veriyor. Ama artık düşmeye ramak kalmış, elinden tutabiliyoruz. Bu duyguları, iyi niyet duygularını kaybedersek bizim de diğer özendiğimiz tırnak içerisinde söylüyorum, diğer ülkelerden bir farkımız kalmaz, farkımız olur.